Ne oldu, neden bu kadar şaşırdın aşkım?
Şaka falan mı yapıyorsun Ateş buraya? Nasıl gideceğiz, içinden in mi çıkacak cindan mı belli değil. Tabii ki gelmeyeceğim. Aa, aa o ses neydi yani?
Of ya, tatil ne ara bitti daha. Yeni gelmiştik.
Ne oldu Bücür, ilk gün ben oldum. Tak için tatil bitsin diye dua ediyordun.
Evet, hala dua ediyorum. Ama seninle olan tatilimin bitmesi için. Tek başıma olan tatilim değil.
İyi bakalım, öyle olsun neyse. Artık gidelim, annelerimiz bizi bekliyor.
Tamam. O be, yolanma uzun geldi. Ay ay ya, hemen bizim gruba. Gireyim, Selin'imi çok özledim.
Kısa sürdü.
Selam, ben geldim.
Hoş geldin aşkım demek. Berk'le aynı otele gittiniz, nasıl geçti?
Oha Berk, eve gireli. Daha iki dakika olmadı. Ne ara söyledin?
Hızlıyımdır Bücür.
Bücür mü yoksa siz?
Evet.
Ne tabii ki hayır. Evet mi dedin sen?
Ne a he şey yanlışlıkla dedim tabii ki hayır.
Berk, Allah belanı versin, bir şeyi de becer.
Ben bu işi çözerim ama neyse. Biz size bir şey diyecektik siz tatildeyken. Ateş bir yer buldu.
Of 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 var ya, mükemmel dot mükemmel, bugün acil gitmemiz lazım.
Ormanın içinde terk edilmiş, ne olduğu belli olmaya içinde in de olabilir.
Aa, kafe filan mı?
Çin de denilebilecek kadar ıssız bir yerde bir kulübe mi buldun Brom?
Aynen öyle bro.
Ne? Şaka falan mı yani yapıyorsunuz?
İlk duyduğumda ben de aynı tepkiyi vermiştim ama gerçek Ateş tutturdu oraya gidelim diye, ben saldım. Artık bir türlü ikna edemiyorum.
Tabii ki de gelmeyeceğim. Aa, a beni bekleyin. Of ya, tamam ben de geleceğim.
Yes.
Sonunda
Peki ne zaman gidiyoruz?
birkaç saat sonra.
Ne? Of tamam ya. Oha, buraya girmeyeceğiz, değil mi?
Maalesef buraya gireceğiz.
Arkadaşlar, iyi ki o gün sizin grubunuza katılmışım. Yoksa bugün Doktat bu kadar eğlenmiş olmazdım. Hepinizi çok sevdim ve seviyorum.
Bu neydi şimdi?
Ölmeden önceki veda konuşmam.
Ya uf, söyleme şöyle şeyler.
Neyse uzatmayın, içeri girelim artık.
Of bu ne ya, çok karanlık.
Aha!
Aa!